So, wir sind vom Campingplatz nach Flaminio gekommen und von hier aus fängt die Altstadt Rom. Gehen wir erst einmal raus. So.
Bu korkutucu trenden indik. Muhteşem ötesi Roma sokaklarında ufak bir gezintiye hoş geldiniz. Biz Roma'yı yakmaya gidiyoruz demiştik. Roma'yı yakamadık. Onun yerine mangal yaktık. Roma şehrin konumuyla, tarihi yapılarıyla muhteşem ötesi bir şehir. Gezerken hayran kaldık.
İşimiz ne bizim? Boyuna tırmanmak. En güzel görüntüleri tepeden almak için tırmanıyoruz.
Şöyle biraz da Roma'nın dar sokaklarına girelim. Arka sokakları buraları. Bir de bu taraftan gidelim bakalım.
Yerler tamamen kesme taş. Ama buralara da zaten bunlar yakışır. Eskisine ve orijinaline uygun oluyor. Evet, Barlar Sokağı'na girdik. Bakın böyle ikişer kişilik masalar kurmuşlar. Buralarda akşamları yemek yiyip keyif yapıyorlar. Çok tatlı güzel yerler.
Roma değil, adeta Venedik'e özgü bir sistem bu. Küçük masalarda büyük muhabbetler.
Kahvaltı bitti. Bulaşık zamanı. Bulaşık bayağıca fazla bugün. Önce bir sinirlendik. Çeşmelerin bir tanesi çalışıyor, bir tanesi çalışmıyor. Hepsini kontrol ettik. Birinde su var, birinde yok. <laughs> Neden acaba? Sonradan jeton düştü. Korona nedeniyle 1 metre aralık bırakma açısından bayağı yüksek önlemler almışlar. İnsanlar, halk dikkat etmezse diye mecburen uzak durmak zorundalar çeşmede su olmayınca. Su gayet bol, sıcak. Karı koca birlikte yıkıyoruz. Birimiz sabunluyor, birimiz duruluyoruz. Evimizi nasıl topluyorsak normal evimizde yaşarken burada da tabii ki yaptığımız işler var. Dün de süpürdük, bugün yine yapraklar geliyor.
Rüzgar vardı biraz.
Rahat edemedi eşim. Oturduğumuz alan temiz olsun.
Şeyin altına, halının altına.
Halının altına süpürüyor tembel.
Halının altına.
<laughs> Evet, kamp yaşamı öyle resimlerde, videolarda gördüğünüz gibi o kadar basit değil.
Hemen konuştuğumuzda.
Yaptığımız birçok iş var. Mesela jeneratörümüz bozuldu. Mahvolduk. Alelacele kamp yeri bulduk. Buraya geldik. Sıcaktan dışarıya çıkamıyoruz. Güneşin batmasını bekliyoruz. Roma'yı gelip de gezmemek olmaz. Ama havanın biraz akşam serinledikten sonra ancak. Dün biraz gezdik. Daha göreceğimiz çok yer var.
Bunların biri çalışmıyor diye ben de küfür ettim. Dedim ne kadar şey adi bir kamp yeri. Fakat adamlar meğersem korona virüsünden dolayı.
Bir araba dolusu bulaşık yıkamışız bugün. Şimdi bir oturup kahve içelim ya, yorulduk. Bulaşık derdi bitti, kahve zamanı.
Comes slow and it goes so fast. You see when you close your eyes, maybe one day love's the everything you touch surely does.
Evet, her tarafı Roma'nın gerçekten tarih, tarih kokuyor. Her adımda özellikle bu piramidin görünen yerde tarihi yapılar o kadar güzel korunmuş ki. Yani insan nereye bakacağını şaşırıyor arkadaşlar. Son derecede mükemmel yapılar.
Tabii ki Roma hepsi bu kadarcık değil. Üçüncü bölüm gelecek. Roma'nın son kısmıyla sizler için. Yeni videomuzda görüşmek üzere.